Politik konjonktür değişti, ekonomi değişti, jeopolitik gerilim oluştu, rekabet veya pazardaki durum değişti veya şirket yönetim kurulu farklı bir alana doğru geçiş yapmak istedi. İşte bunlar hep bu düzgün akan sistemler içerisinde yeni bir akışın başladığı, dolayısıyla düzenin bozulduğu ve doğru yönetilmezse kaosa doğru gidebileceği alanlar. Ne oluyor böyle alanlarda? Birincisi aşırı bir bilgi akışıyla karşılaşıyor organizasyon çalışanları ve burası doğru yönetilmezse bilgi kirliliğine dönüşüyor. Veyahut departmanlar arası çekişmeler başlıyor. Silo etkisi diyoruz biz buna. Herkesin günü kurtarmaya yönelik karar almaya başladığı ve çıktıya ulaşmada, performansta, verimlilikte son derece zorlandığımız dönemlerden bahsediyoruz. Bunun gibi sistemin akışını bozan ve o noktada müdahale edilmezse bayağı kaosa götürecek, hatta ve hatta çok ileri düzeyde kurumsal sürdürülebilirliği etkileyebilecek bir süreçten bahsediyoruz.